Merhaba arkadaşlar, bugün worlddaki şehrimi göstereceğim sizlere. Evet, böyle kocaman bir şehir var. Evet, çok ama çok büyük. Otel, böyle bir tane büyük bir yer. Böyle ev. Burada evler var. Kafe. Şu böyle iki bina var. Bu beş katlı, bu dört katlı. Aralarında bir fark var. Yok. He arkadaşlar, burada üç kat varmış. Ben bilmiyorum. Şimdi gördüm. Burada böyle benim evim. Şu yapılmayan bir ev. Ben bunu yapmadım. Burada da bir tane böyle ev var. Arkadaşlar bir de benim paralı Minecraft'ım var. Şimdi soracağınız niye paralı Minecraft'ım varsa Kawii world'da yapıyorsun diye soracağınız. Çünkü arkadaşlar Minecraft bir kere açılıyor, ilk günde açılıyor, sonra kapanıyor. İkinci kez açılıyor ve zor açılıyor. Uzun sürüyor yüklenmesi. O yüzden böyle ben Kawii world'da şey yaptım. Evet, böyle böyle polis karakolu var. İçini merak edenleriniz vardır. Evet, böyle bir şey, tabi bunları açmamız lazım. Böyle tuvalet var şurada. Bir tane e, yatak. Bakın görüyorsunuz, şurada kameralar var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Allah. Anam kaçacak. Kaçacak, kaçacak, kaç. Oh, kaçmadı. Arkadaşlar tabi buraları böyle bırakmayın. Bir de kaçtılar mı? Heh, ben nasıl tutup getireceğim. Çünkü Minecraft Kawii world'da biliyorsunuz bunları tutup çekilmiyor. Evet, yakında buraya köylü koyacağım ve büyük bir şehir olacak. Ben şuraları şöyle nasıl ben ışıklandırıyorum. Bakalım son günü ne olacak? Videosu gelecek. Çok büyük bir şehir mi olacak yoksa küçücük bir şehir mi? Köy gibi mi? Bakalım. Evet.
Sakin ol. Biz Türk askerleriyiz. Bunlar sizi öldürmeyecek.
Reklamımızı geçiyoruz.
İçinizde biyolojik malzeme var. Eğer
Şurada Bunları koyuyoruz.
Şimdi ne vakti?
Allah. O da ne Böyle halı geçiriyoruz. Tabii ki. Tabii burada çok yollar var. Lambalar koyuyorum ama şu anda bıraktım. En son bu kaldırımlardan sonra. Arkadaşlar şu anda bu tarafa doğru gitmiyor kaldırım. Çünkü yolu ilk buraya sürükleyeceğim. Ondan sonra onları götüreceğim. İlk onları götürüp ondan sonra yolu sürüklersem olaylar karışacak. Şöyle buraları. Arkadaşlar burada televizyon açık, televizyonda ses geliyorsa kusura bakmayın.
Belki Ankara'ya
Buraları al. Buraları deliyoruz ama yanlışlıkla olmayacak.
kabaca bir şey olduysa belki bazı askerlik görevini verebilirim.
Bunlar gece olunca şimdi burada ışık verecek. Böyle, böyle ben en yukarıdan bakıyorum. Üf, üf. Ne büyük bir şey. Arkadaş şurada bak. Şurada bir tane küçük havuz var. Ben onu kırmayı düşünüyorum şu anda. Çünkü gereksiz burada duruyor. Deniz suları ve ana hayvanlar duruyor ama. Ama yapıyorum. Ben reklamada. Telefonun geçmesini bekleyeceğiz. Şimdi, şimdi bitti. Şurası da olmalı. Kapadık. Ay, öldürüyor. Hayır ben de.
Doğru.
Yuh, hala su. Allah'ın temizle. Bir donup durma be. Evet, gece oldu bakın. Şimdi oraya gideceğim ve göstereceğim size. Bakın gördüğünüz gibi ışık saçıyor. Te oraya kadar gidiyor. Ben daha sürükleyeceğim ama. Arkadaşlar şu anda ben tabi buraya ad yazamıyorum. Ama öğrenci buraya ad yazacağım. Ya da şimdiden size ne yapalım. Bakalım nasıl yaptım. Arkadaşlar herhalde burada yok. Power. Parola. Parolayı ben nasıl gireceğim? Nasıl? Parola cidden giremiyorum arkadaşlar. Parola girilmiyor. Çok saçma. Bak tıklasam da hiçbir şey iş yok. Ben bunu çözeceğim ve ve arkadaşlık isteyenler hemen oraya hemen Allah arkadaşlar hemen bu parola yazan yere e, büyük harfle E ile başlıyor eser kesme işareti in yazıyoruz. Boşluk bırakıp büyük D ile dünyası yazıyoruz ve giriyoruz. Evet, dünyamda sizi bulabiliyorum. Ama dünyaya gelme konusunda o konuda bir fikrim yok arkadaşlar. Ben buraları niye kazdım? Arkadaşlar işte şehrim böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.